Birden fazla katmanla çalışmak. Projelerimizi hazırlarken tek bir katmanlarla çalışmayacağımızı ve çoklu çalışmalarımızda çoklu katmanlarımızı kullanabileceğimizi, katman veya katman serisine ulaşabileceğimizi söyleyebiliriz. Katmanlar bizi bir şeylere getirebilmek için, kompozisyonumuzu veya animasyonumuzu tam-, tamamlayabilmemiz için bizlere verilmiş olan özelliklerdir. Adobe After Effects C S altıyı kullanırken katmanlarımızı düzenli ve etkili kullanabilmemiz açısından daha önceki dersimizde verdiğimiz gerekli özellikleri kullanırken bunun yanında ekstra özellikleri de kullanmamız gerekecektir. Bunun için kitabımızda verdiğimiz örneğimizi içeriye import edebiliriz. Project panelimize çift tıkladığımızda grafik klasörüne gelip buradan D V A I dosyamızı içeri alabilmemiz için öncelikle Import As kısmında Footage ve Compositions, aynı zamanda Composition Recent Layer Size olarak da üç farklı yöntemi alabiliriz. Footage dediğimizde, aç dediğimizde bakınız şu an katmanlı bir çalışma olduğu için daha önceki kaydettiğimiz programımızdan katmanlı halde geldiği için bizim önümüze uyarı penceresi çıkartıyor ve bize soruyor. Tekrar footage mı yoksa composition mı? Biz dilerseniz bütün katmanları birleştirerek alabiliriz. Dilerseniz sadece kuyruk, sağ kuyruk dediğimiz gibi daha önce de bahsettiğimiz gibi buradan tek bir katmanı da alabiliriz. Veya layer size diyerek de katman büyüklüğüne göre de alabiliriz. Buradan footage veya composition diyerek, composition diyerek işlemlerimize devam ediyoruz. Çift tıkladığımızda gerekli dokümanımızın içeri aldığımızı görebiliriz. Daha önceki destekten hatırlar olursak buradan gözü kapatarak bazı kısımları alabiliyorduk. Ses dosyamız olmadığından dolayı şu an onun, onunla gibi bir şey yapmıyoruz. Görünür olduğu için burada solo tekniğini kullanarak bazı kısımları görünebilir, bazı kısımları ise görünemez yapabiliyorduk. Aynı şekilde katmanlarımızı kilitleyebiliyorduk gibi özellikle yapabiliyorduk. Burada katmanlarımızın çok olduğunu, örneğin timeline panelimizi şöyle indirelim. Tamamen sıfırlayalım. Çok olduğunu görebilirsiniz. Bunun gibi birçok katmanlarla beraber çalışacağınız için bu sizin için sıkıntı olacaktır. Peki bu katmanları da gizlememizin bir yöntemi var mıdır? Elbette vardır. Yöntemi uygulayabilmemiz için seçili katmanları Öncelikle biz C T R L tuşuna basarak önce kuyruk katmanımızı seçiyoruz. Ardından ikinci katmanımızı sağ ayağı seçiyoruz. Üçüncü katmanımızı seçiyoruz. Ve özelliklerimizden olan Shy kısmına bir kere tıklamamız şöyle yeterli. Şu kısımdan tıklamamız yeterli. Seçili olan bütün katmanlara Shy uyguladı. Peki Shy tam olarak ne olduğunu merak ederseniz, Shy katmanlarımıza yeni bir boyut kazandıran, bizi kolaylıklara sürükleyen en önemli özelliklerden bir tanesidir. Şu an seçmiş olduğumuz katmanlarımızı timeline panel üzerinde gizleyebiliriz. Bunun için bu işaretlerimizin kapalı olduğunu ve bu işaretlerin kapalı olduktan sonra emin olduktan sonra burada Hide All Layers, yani tüm katmanları Shy'e göre kapat, gizle anlamına gelmektedir. Burada bunu dediğimizde evet, şu an katmanlarımızın görünmez olduğunu ve timeline panel üzerindeki katmanlarımızın işe yaramayacak katmanlarımızın kapattığımızı buradan görebiliriz. Katmanlarımızı çalışırken aynı zamanda bunu tekrar aktif edelim. Çoklu katman oluşturmak istiyorsanız örneğin burada vücut boyun adlı katmanımızdan bir veya iki adet daha olmasını istiyoruz. Bunun için neler yapabiliriz? Edit menüsü alt, altından Duplicate, yani diğer bir kopyası olarak ikinci bir kopyasını oluşturabilirsiniz. Kısa olarak da aynı şekilde kontrol tuşuna basılı tutarak kontrol D dediğimizde üçüncü katmanı da bu şekilde oluşturabilirsiniz. Diğer örneğin burada katmanlarımızı seçtik. Sağ klik dediğimizde tam olarak neler yapabileceğimizi ve neleri işlemleri koyabileceğimizi buradan görebilirsiniz. Çeşitli efektleri daha sonra inceleyeceğimizden bu kısmın daha sonraki kısmına değineceğimizi söyleyebiliriz. Peki buradaki de tüm katmanlarımızı şöyle seçili hale getirmemiz için neler yapabiliriz? Örneğin tüm katmanımızı, katmanımızı sürükleyerek değil de şöyle sürükleyerek değil de tek bir hamlede seçmek istiyoruz. Bunun için en alttaki veya en üstteki katmanımıza tıklamamız için en alttaki katmanımıza gelmemiz gerekiyor. Bu yüzden en alttaki katmanımızdan işlemlere başlayabiliriz. Diğer kısımlar adlı katmanımızda Tıkladığımızda, seçili hale getirdiğimizde Shift tuşuna bir basılı tutarak en üstteki katmanımıza veya altındaki katmanımızı seçmek istediğimiz bütün katmanlara kadar Shift tuşuna basılı tutarak bir kez tıkladığımızda artık bunlar seçilmiş halde olacaktır. Çoklu katmanlarla çalışırken bu tip özellikleri kullanırsanız sizler için çok faydalı olacaktır. Düzene en azından girmiş olacaktır diye düşünüyoruz. En son olarak da katman üzerinde herhangi bir isim değişikliği istiyorsanız da sağ tıklayıp üzerine sağ tıklayıp rename diyerek sağ arka diyebilirsiniz.